A ve B pozitif gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir dört x bölü üç doğrusu x eşittir A ve x eşittir B doğrularını K ve T noktalarında kesmektedir. K T de on beşmiş arkadaşlar. Bak şimdi benim dört x eksi üç doğrum nasıl bir şeydir dostlar? Şöyle çizmek istersem şöyle orijinden geçen bir doğru değil mi? Bu neymiş arkadaşlar? Y eşittir dört x bölü üç. Şimdi bunun x eşittir A noktası e, doğrusu şu olsun. X eşittir B doğrusu da şu olsun. Arkadaşlar bunu A koyduğum zaman nereye gider? Bu y eşittir dört A bölü üçe gider. O zaman arkadaşlar bak şurası ne oldu? dört A bölü üç oldu. Yani benim şu noktam aslında A'ya dört A bölü üç noktasıymış. E şuraya baktığımda arkadaşlar x yerine B verirsem bu ne olur? Y eşittir dört B bölü üç olur. O zaman arkadaşlar burası da ne olur? Burası da B'ye dört B bölü üç olur. Şimdi arkadaşlar şurası K noktası, şurası T noktasıymış. Doğru mu? Şimdi bana diyor ki K ve T noktalarında kesmekte K T uzunluğunu vermiş. O zaman ben iki nokta arası uzaklık yapayım mı dostlar burada? Şimdi iki nokta arası uzaklık yapmak demek de karekök içerisinde geldim B eksi A'nın parantez karesi artı dört B bölü üç eksi dört A bölü üçün parantez karesi. Şimdi bu neye eşitmiş arkadaşlar? on beşe eşitmiş. Bak şimdi. Burayı biraz düzenlersem arkadaşlar, pardon, şimdi geldim. Bak şimdi burası b eksi a'nın parantez karesi artı. Şuraya da geldim dostlar, dört bölü üç parantezini alırsam dört bölü üç parantezinde b eksi a mı bu? Yine bunun parantez karesi eşittir on beş. O zaman geldim arkadaşlar. Buraya da ben karekök içerisinde şurası ne oldu dostlar? B eksi a'nın parantez karesi artı. Şimdi dört bölü üçün karesi ne oldu arkadaşlar? dokuz pardon on altı bölü dokuz. on altı bölü dokuz çarpı b eksi a'nın karesi eşit miymiş on beşe? Arkadaşlar şurası da ne oldu? Bak bir tane burada var, on altı bölü dokuz tane burada var. O zaman ben bir ile on altı bölü dokuzu toplarsam bu yirmi beş bölü dokuz mu? Yani burası yirmi beş bölü dokuz çarpı b eksi a'nın parantez karesi olur dostlar. Eşittir on beş. Şimdi geldim o zaman yirmi beş bölü dokuzu kökten nasıl çıkarırım? beş bölü üç diye. Çarpı b eksi a'nın parantez karesinde mutlak değer içerisinde b eksi a diye çıkarırsam eşittir on beş. O zaman her iki tarafı beşe bölersem üç kalır. üçü de buraya çarpım olarak yollarsam mutlak değer içerisinde b eksi a neymiş arkadaşlar? dokuzmuş derim ve geçerim.